Alo. İskender abi, nasılsın abi? Hamdolsun abi. İyi pazarlar abi. Abi bir şey soracağım sana. Sen daha iyi bilirsin ya. Ben bilmiyorum. Ya abi şimdi ben hani bu iş adamları şirketler konkordato ilan ediyor. O zaman borçlarını veremiyormuşlar. Doğru mu abi? He. Abi şimdi ben de düşünüyorum şimdi. Benim de çok borcum var. Elektriği ödemedik, suyu ödemedik. Ceyranı ödemedik, doğalgazı ödemedik. Ödeyemedik yani. Şimdi ben de konkordato ilan ettiğimde bunlar benden bu parayı alabiliyor mu abi? Evet abi. Şimdi ben de konkordato ilan edeyim diyorum. Bu paraları vermeyeyim diyorum abi. İyi olmaz mı abi? Bize oluyor değil mi abi bu? E abi. He abi. Ya şimdi işte diyorum ben de konkordato ilan edeyim. Borçlarımdan kurtulayım. He. Yok abi boş ver. Tabii ki AK Parti'ye oy vereceğim abi. Reis bir tane. Ekonomi on numara. He, 2023'te oyumuz AK Parti'ye. İskender abi. Ya şimdi görüyor işte. Kılıçdaroğlu var. Orada Akşener var. HDP var. Şimdi ben bu Zillet İttifakı'nı desteklemem abi. Var abi, evde ekmek var. Sadece ekmek var. Yetiyor abi, karnımız doyuyor çok şükür. He, işte konkordato da ilan ettik mü her şey tamam abi. He, ekmek bol abi, ekmek bol. Yok abi ya bırak o, bak yok yok serbest bıraktılar. Kolivanı serbest bıraktılar abi. Ekmek mevzusunda artık sıkıntı yok abi. Ekmek yiyeceğim. <laughs> Abi abi tamam abi, küfretme abi, tamam. Tamam abi tamam, küfretme. Bir daha da aramam seni abi. Tamam İskender abi, hadi görüşürüz.